Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Girelim Roblox oyununa. Evet arkadaşlar. Girdik. Abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi unutmayın, tamam mı? Arkadaşlar bu arada uzun süredir video çekmiyorum. Çünkü canım çok sıkıldı ya. Öyle çekmiyorum. Uzun süre video çekmiyorum. Özür dilerim sizlerden, tamam mı? Ama siz yine de abone olun, like atın, tamam mı? Takip edin. Yoksa ben kazanamam, ben kazanamam. Geçemem hiç kimseyi. Tamam mı? Roblox şu anda dondu. Çok oyun, çok şey olduğu için tamam giriyoruz. Bekleyin, bekleyin. Hmm. Hadi gir ya. Heh. Arkadaşlar birçok kişiniz şey demiş, parkur obby demiş. Ona, ona gireceğiz şimdi. Obby. Obby, obby. Evet, Creeper obby. Nasıl? Giriyoruz arkadaşlar, başlayalım. Hadi. Girdik. Hadi ya. Oha lan, parkur sanki çok çok zor çıktı ya. Lan nasıl ama? Heh. Şimdi giriyoruz. Nasıl abicim ya? Gidiyoruz. Hop. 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 Ya bu ne ya? Hep geliyor. Gidelim. Lan yok oluyor yani. Kaç, kaç, kaç. Çok zor, çok zor. Lan. Oha lan. O, aa, olamaz, bitmiyor. O bitti. Gidiyoruz arkadaşlar. Siz son like atıyor musunuz mu? Abone oluyor musunuz mu? Buraya kadar geldik ya. Size bir taktik göstereyim. Hop. Lan Mavi yanlışmış. <laughs> Oha kolum. Hop. Hop. Şu. Ben buradan geçtim. Ya oğlum ya nasıl? Buradan geçmemiş miydi? Sarı. Evet. Yeşil. Sonra mavi. Buradan kırmızıdır. Oo çok güzel lan. Çok güzel geçti. Geçiyoruz arkadaşlar. Hadi yürü ya. Hadi yürü küçüm. Yürü küçüm. Yürü küçüm. Hadi. Hadi. Hadi bekleyemeyeceğiz seni. Hadi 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 hadi. Oo çok zor. Lan anam. Ya ne yapıyorsunuz önümde? İki saattir orada bekliyorsunuz. Hop hop. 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 Atlıyoruz arkadaşlar. Yes. Şimdi buraya, buraya kadar geldim. Abone oldunuz mu? Like attınız mı? Takip ettiniz mi? Tamam, hepsini yapın, tamam mı? Buraya kadar geldim sizin için. Hop. Geç. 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 Okeydir. Tamam. Hop hop hop. Arkadaşlar boşuna yapmıyoruz video. Lan onu onu lan. Lan kaybolmuş, haberim yok. Hadi kaçalım. Lan. Geliyoruz. Lan. Hop. En zor belki. Ya çekil sen bir şey. Ya düştüm işte ya. Of arkadaşlar. Lan. Geçiyoruz arkadaşlar. Geç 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 geçiyorum. Yes. Ya oğlum ya. Zıplama tuşu bozuk ya. Hop geç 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 geç. Geçtim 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 geçtim. Sıra bunda. Hop. Hop hop. Ya bakın abone olun. Bak görüyorum abone olmuyorsunuz arkadaşlar ya. Arkadaşlar hangisi? Ha.
Kaçtan ya bu rengarenkli yerler kayboluyor ya. Arkadaşlar buraya kadar geldim, abone olun. Bak görüyorum abone olmuyorsunuz. Sizin için o kadar video çekiyoruz. Hadi. Geçelim. Lan. Lan. Ok değilim lan ben, aman kodumun orospu çocuklar. Hop, geç geç. Geçtim. Ananı sikeyim. Vereceğiz videoya. Hadi geçelim ya arkadaşlar. Geçiyorum arkadaşlar. Hop. Geçelim. Hop. Arkadaşlar geçiyorum. Abone olun ya. Hadi hadi hadi. Geçelim hop şuraya da. Hadi geçelim arkadaşlar. Hadi. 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 Hadi geçiyorum arkadaşlar. Ananı. Arkadaşlar buraya geçtiğimde videoyu bitireceğim. Ya bu ne ya? Çünkü çok zor. Siz abone ol olsaydınız ben şimdi şey yapardım ya. Bitirirdim bu parkuru. Burayı da yapayım bitecek. Ha, şurada da. Hadi geçelim ya. Ama orada mı bitiyor? Şurayı bir geçelim bitecek. Hadi arkadaşlar geçelim, abone olun, like atın. Geçelim. Hop. Hadi. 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 Geç. Hadi. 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 Hadi geç. Buraya. Hop. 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 Tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Şimdi videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Takip et, like atmayı, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın.